Crypto Vadi YouTube kanalından herkese kucak dolusu selamlar arkadaşlar. Kriptoda Ne Haber'in yepyeni bir videosuyla daha sizlerleyiz. Bugün sizler için derlemiş olduğum haberleri inceleyeceğiz ve yorumlayacağız. Bu videoda herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi ve yönlendirme bulunmadığını belirteyim. Dilerseniz vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine investing.com üzerinden sizler için hazırlamış olduğum, derlemiş olduğum haberleri inceleyeceğiz. İlk haberimiz Binance Coin ile alakalı, yani BNB ile alakalı arkadaşlar. Bakalım ne diyormuş. Binance Coin tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı demiş ve burada %7,40 arttığını görüyoruz. Bizler de Binance Coin dünyanın en büyük kripto para borsası Binance tarafından ihraç edilen dijital token tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 716 Amerikan doları seviyesine ulaştı. Bu önceki 686 dolarlık rekoru kırarak geldi ve son 24 saatte %12,5 artış gösterdi demiş haberde. Tabi şu an bu aynı saatte olmadığımız için değişiklik gösteriyor. Binance Coin'in piyasa değeri şu anda 100 milyar ABD dolarını aşarak onu 4. en büyük kripto para birimi yapıyor. Bu rekor Binance'in kurucusu ve eski CEO'su Changpeng Zhao'nun Amerika'nın banka gizliliği yasasını ihlal ettiği gerekçesiyle 4 aylık hapis cezası başlamasıyla aynı döneme denk geldi. Jay-Z Nisan ayında kara para aklama ve yasa dışı borsa işletme suçlamalarını kabul etmişti. Binance Coin'in yükselişi Mart sonu ve Nisan ayındaki yavaşlamanın ardından daha geniş kripto piyasalarının toparlanmasıyla da desteklendi. Bitcoin'de 60 bin doların altına düştükten sonra yeniden 71 bin doların üstüne çıktı ve analistler Bitcoin'in önümüzdeki haftalarda tüm zamanların en yüksek seviyelerini yeniden test etmesini bekliyor. Benim fikrimce de kripto para piyasasındaki bu hareketlilik yatırımcıların dikkatle takip etmesi gereken dinamik bir ortam olduğunu bir kez daha ortaya koyuyor. Özellikle büyük borsaların ve lider kripto paraların performansı piyasanın genel sağlığını ve gelecekteki yönünü belirlemede kritik bir rol oynayacağını düşünüyorum. Sıradaki haberimize geçiyoruz. Zend Bank ve Mantra simgesel yapı mutabakat anlaşması imzalamışlar. Haberin detaylarına hep birlikte bakalım İsterseniz. Birleşik Arap Emirlikleri Merkez Bankası tarafından lisanslanan dijital banka Zend Bank, PJCG ve RWA odaklı blok zinciri Mantra gerçek dünya varlıklarının tokenizasyonu sürecini kolaylaştırmak için bir mutabakat imzaladı. Bu işbirliği kimlik tespiti dahil olmak üzere RWA'lerin listelenmesini ve dağıtımını destekleyecek çerçeveler geliştirecek ve Dubai Sanal Varlık Düzenleme Otoritesi ile uyumlu olacak. Zend ve Mantra'nın bu anlaşması Orta Doğu'da dijital finansın öncüsü olduklarını gösteriyor ve RWA tokenizasyonu güvenli ve yaygın hale Getirmeyi amaçlıyor. Zend Bankası blok zinciri ve yenilikçi teknolojileri kullanarak müşterilerine daha fazla kontrol, güvenlik ve netlik sağlamayı hedefliyor. Mantra güvenliği ön planda tutarak RWA tokenizasyonu destekleyen bir blok zinciri sunuyor ve benim fikrimce arkadaşlar bu tür işbirlikleri finansal teknolojilerin gelişimini destekleyerek global finans piyasasında yenilikçi ve güvenilir çözümlerin yaygınlaşmasına da katkıda bulunuyor. Sıradaki haberimizde de kriptoya ilişkin düzenleyici duruşun olumlu bir dönüş almasıyla ETF girişleri yeniden hızlanıyormuş arkadaşlar. Geçen hafta Bitcoin'de %0.9 düşüşle 67.800 doların hemen üzerinde kapadığını biliyoruz. Bu düşüş S&P 500 ve Nasdaq endekslerinde sırasıyla 0.5 ve %1.4'lük düşüşlerle uyumlu olmuş. Madencilik hisseleri de %3,7 kayıp yaşamıştı arkadaşlar. Bitcoin ağının hash oranında tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaşmıştı. ABD Spot BTC ETF'lerine akış olumlu düzenleyici değişikliklerin ardından artış gösterdi. Eski başkan Donald Trump kriptoyu destekleyen açıklamalarda bulundu. Kripto düzenlemelerinde iyileşme Spot BTC ETF'lerine 15 gün üst üste net giriş sağladı. Toplamda 2.3 milyar dolar giriş olmuş oldu. BlackRock'ın iShares Bitcoin Trust'ı 5 aydan kısa sürede 20 milyar dolar varlığa ulaşarak dünyanın en büyük Bitcoin fonu oldu ve arkadaşlar bence Bitcoin'in son düşüşü genel piyasa düşüşleriyle uyumluydu ve madencilik sektöründeki dalgalanmalar enerji maliyetlerinin önemini vurguluyor. ABD'deki olumlu düzenleyici değişiklikler ve Trump'ın kripto desteği piyasaya güven vermekte. Spot BTC ETF'lerine olan güçlü talepte kurumsal yatırımcıların ilgisini yansıtıyor diye düşünüyorum. Bir diğer başlığımızda da 5 küçük kripto para keskin bir şekilde yükselmeye hazırlanıyor demiş. Hep birlikte bunların hangi coinler olduğuna bakalım arkadaşlar. Kripto para analisti Michael Van de Poppe, Ethereum ETF'lerinin onaylanmasıyla altcoin piyasasında büyük bir yükseliş beklediğini belirtti. Ethereum'un Bitcoin'e karşı %25'ten fazla artması kripto piyasasını güçlendirdi ve altcoin'lerin de bu yükselişi takip etme potansiyeli olduğunu söyledi. Van de Poppe altcoin sezonunun başlamadan önce düşük fiyatlardan altcoin biriktirmek için son fırsat olduğunu söylüyor. Van de Poppe'un analizlerine göre dikkat çeken altcoin'lerden bazıları şunlar. Optimism, Ethereum ağında çalışan ve %300-800 arasında artış beklenen bir katman 2 blok zinciri. Arbitrum ağında da güçlü temeller ve ekosistem gelişimi ile %250 ve 300 arasında artış potansiyeline sahip olduğu söyleniyor. WO Network merkezi olmayan borsa olarak da %300 ve 800 arasında artış beklenmekte. Solucan deliğinde de %200 veya 400 arasında da artış öngörülmekte. Dogecoin'de ise %400 ve 500 arasında artışta önemli bir geri dönüş yapabileceği tahmin ediliyor. Ethereum ETF'lerin onaylanması altcoin'lere yeni bir yatırım turu başlatabilir. Bu nedenle altcoin'lerin yılın ikinci yarısında en iyi performans gösterdiği tarihleri, eğilimler göz önünde alındığında şu an yatırım yapmak için iyi bir zaman olabileceğini düşünüyormuş. Benim yorumumda arkadaşlar Michael Van de Poppe'un analizi Ethereum ETF'lerin onaylanmasıyla altcoin'lerde potansiyel bir yükseliş dalgasını öngörüyor. Ethereum'un son fiyat Artışı kripto piyasasında olumlu bir hava yaratmakta ve altcoin sezonunun yaklaştığı işaret edilmekte. Optimism, Arbitrum ve Dogecoin gibi projeler güçlü temelleri ve topluluk desteğiyle dikkat çektiğini düşünüyorum. Yatırımcıların mevcut piyasa koşullarını ve bu tür fırsatları değerlendirerek portföylerini çeşitlendirmelerinin faydalı olabileceğini öngörüyorum. Bir sonraki haber başlığımızda da yapay zeka öğrenme ekosistemi Crypto Valley Konferansı 2024'te açıklanacakmış. Bakalım haberin detaylarına. Crypto Valley Konferansı 2024'te ZAK İsviçre'de 6-7 Haziran tarihlerinde yapay zeka öğrenme ekosistemi tanıtılacak. Dr. Wolf Kahl tarafından sunulacak olan ALE, yapay zeka geliştiricilerinin karşılaştığı veri toplama zorluklarını çözmeyi amaçlıyor. Merkezi olmayan yönetimden yararlanan ALE, yüksek kaliteli veriler sağlamayı ve maliyetleri düşürmeyi hedefliyor. İtibar algoritması ile verilerin kalitesini değerlendirerek doğru verileri ödüllendirip yanlış verileri cezalandırdığını söyleyebilirim. ALE, yapay zeka veri etiketleme işbirliğini kolaylaştıran ve yüksek kaliteli veri kümeleri oluşturan bir Web3 projesi. Benim fikrimce Crypto Valley Konferansı 2024 yapay zeka alanındaki yenilikçi gelişmeleri sunacak ve sektördeki önemli bir ihtiyacı ele alacak olan yapay zeka öğrenme ekosistemi gibi projeleri tanıtacaklar. ALE'nin merkezi olmayan yapısı yapay zeka modellerinin eğitiminde kullanılan verilerin kalitesini arttırmayı ve maliyetleri düşürmeyi amaçlıyor. Bu gelişmeler yapay zeka alanında ilerlemeyi teşvik edebilir ve endüstrinin geleceği için umut vadeden bir yol haritası sunabileceğini düşünüyorum. Böylece bir kriptodan ne haberin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videoyu bu kısma kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi ve yönlendirme bulunmadığını tekrardan belirtmiş olalım. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna tıklamayı, kanala abone olmayı, fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.